TV8'de, TV8'de diye televizyon kendi reklamını yapıyor. Kendi adını bilmiyor. Kendi adını doğru telaffuz edemiyor. Ya TV8'dir bunun doğrusu ya TV8'dir. Tamam. Bir arkadaş arabasını anlatıyordu, ODTÜ mezunu. Ne marka dedim? BMW dedi. BMW diye bir şey yoktur. Ya BMW'dur bu ya BMW'dur. Tamam mı? Çünkü W'nun Türkçesi yoktur, W'dur. İşte ODTÜ mezunumuz da böyle. Dindarımız da üstüne Hint sarığı sarar, altına Arap entarisi giyer. Tamam mı? Eline İtalyan bastonu alır, düzensiz Afgan sakalı vardır. Ve bu adam dindar, sorsan dini bütün. Ya şimdi bir tane de Türk geleneğe göreneği yok mu yani? He? Yok mu? 1400'lük İslam'a hiç biz bir şey katamamış mıyız? Arkadaşlar, Avrupa'ya gidenimiz Avrupa'yı beğenmez. Bir de bunlar Müslüman olsa derler. Ya Müslüman olsa sen oraya gitmen. Müslüman var işte yanında. İran var, Irak var, Suriye var, Ürdün var, Suudi Arabistan var. Zengin istiyorsan Birleşik Arap Emirlikleri var. Ha onlar Türk değil diyeceksin. Türk ve Müslüman da var. Özbek var, Kırgız var, Azeri var, Kazak var. Onlara da gitmez. Ama Avrupa'ya gider. Avrupa'yı da Hristiyan diye beğenmez. Böyle bir arada derede kalmışız. Siz ne dersiniz arkadaşlar?